Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla beraberiz arkadaşlar. Bugün civcivlerimizi dışarı çıkardık arkadaşlar. Yeni çıkmış civcivlerimizi. Yani dün de çıkarmıştık da bugün videosunu çekeyim dedim. Şu şeyi eskiden hatır, eski videolar izleyenler bilir. Civciv gezdirme şeyimiz, telimiz bu bizim. Buraya çıkardık arkadaşlar. Böyle buralarda geziyorlar. Şurada toprak koyduk. Orada eşiniyorlar. Böyle koşturuyorlar. Böyle bunları çıkardık arkadaşlar. Bir maşallah yazın yorumlara. Bu arada şu Green'in de videosu gelmiştir bundan önce. Onu da iyileştirdik arkadaşlar. Nasıl iyileştirdik? Onu da videosundan izleyerek öğrenebilirsiniz. Biliyordunuz bu yürüyemiyordu. Maşallah şu an yürüyor. Şöyle bir bakın. Şöyle. Şu an oraya doğru <laughs> kaçtı. Çok da güzel kaçıyor maşallah. Öyle biraz daha göstereyim arkadaşlar. Böyle eşiniyorlar, gezeliyorlar. Bu şekil bunlar böyle dolaşıyor arkadaşlar. Bir maşallah yazın yorumlara. Şunlar cüce koşinler. Bilmeyenler için, ilk defa videolarımızı izleyenler için. Bunlar cüce koşin. Siyah beyazlar, beyazlarımız da Habeş. Maşallah. Böyle eşiniyorlar akşama kadar. Böyle sabahleyin çıkartıyoruz. Bu kafeste bilirsiniz zaten. Bunu da şöyle dün restore ettik. Kapağını değiştirdik. Şunlar da kapağı. Eskimişti. Şuydu şöyle eskimişti bayağı. Onu da değiştirdik. Böyle dolaşıyorlar, yemiyorlar. Bu videomuz böyleydi arkadaşlar. Bunların gezdiği. Onu size göstermeye çalıştık. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.